Sevgili kadınlar, bu videoda size bedeninizdeki güç kaynağından bahsedeceğim. Sizi yaşamın merkezine koyan döngüsel ritminiz. Sizi yaşamda en güçlü kılan tavırlardan biri, daha doğrusu sizi yaşamda güçlü kılan bilgeliği, bilgileri size anlatan, fısıldayan bir döngüsel ritimden bahsedeceğim. Aslında sadece kadın bedeni değil döngüsel ritimde olan, yaşamın kendisi aslında bir ritim. Güneşin doğması, batması, galaksilerin, gezegenlerin bir ritim içinde sürekli hareket etmesi, çiçeklerin açması, kedilerin doğması, kuş yumurtalarından yavruların çıkması, yaşamın kendisi ritim. Durduğumuz zaman ne oluyor? Yaşam duruyor. İşin en güzel tarafı da bütün ritimler birbiriyle ilintili halde ve kadın bedenindeki bu ritmi de evrenin, dünyanın döngüleri destekliyor. Mesela ayın döngüsü kadın bedenindeki döngülere temas ediyor. Biyolojik ritmimizi gece gündüz arasındaki döngüler belirliyor. Tabii ki sadece gökyüzü desteklemiyor kadını. Toprak ana da şefkatle kadının yanında olmak adına, kadının döngülerini, kadının ritmini, kadının sağlığını desteklemek için topraktan çeşit çeşit bitkiler çıkartmış. Günümüzde tıbbi bitki olarak üzerinde pek çok araştırma yapılan bu bitkiler yüzyıllar boyunca daha Hipokrat döneminden beri kullanılan bitkiler. Bir şekilde insanoğlu doğada iç içe kaldığı zaman, doğayla temasını kesmediğinde tabii ki doğada kendisine neyin fayda vereceğini, neyin zararlı olduğunu sezgisel olarak biliyor. Çünkü böyle yaratılmışız. Her şey, hepimiz, işte ağaç, toprak, çiçek, böcek, hayvan, gezegen, insan, kadın, hayvan, hepimiz birbirimizle iletişim halindeyiz. Günümüzde maalesef doğadan uzaklaştık. Doğanın bize sunduğu ikramların farkında değiliz. Sezgilerimiz kayboldu. Doğayla temas etmiyoruz. Ancak maalesef günümüzde doğayla temasımız çok az. Sezgilerimizi neredeyse hiç kullanmıyoruz. Sürekli elimizde işte dijital dünya, bedenimizden uzaklaştık. Dijital dünya bize ne diyorsa onu yapıyoruz. Özümüzden uzaklaştık ama çok şükür ki yüzyıllardır kullanılan kadın sağlığında, kadın döngüsel ritminde ihtiyaç halinde kullanılan bitkilerin bilgisi bize ulaşmış durumda. Bununla ilgili günümüzde tıbbi bilgiler adı altında çok güzel çalışmalar da yapılıyor. Şimdi ben bu bitkilerden dört tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi hayıt tohumu. Duymuşsunuzdur hayıt tohumu. Hipokrat döneminden beri kadının P M S döneminde kullanılmış. P M S premenstrüel sendrom, yani adet öncesi dönemde kadınların yüzde sekseninin yaşadığı işte gerginlik, sinirlilik, kilo alma, depresif ruh hali, uykusuzluk gibi hayıt tohumunun etkili olduğu alanlardan biri de prolaktin seviyesini düşürmek. Biliyorsunuz prolaktin süt salgılatan hormon, fazlalığında hem hormonal denge bozuluyor. Çünkü bütün hormonlar birbiriyle bir ahenk içinde çalışıyor ya. Bir tanesi yükseldi, o ötekini, o ötekini, o ötekini etkiliyor. Hayıt tohumu ne yapıyor? Eğer bir prolaktin yüksekliği varsa Bunun seviyesini düşürüyor, meme hassasiyetini azaltıyor. Hatta hayıt tohumu için kadının içsel saatini, biyolojik ritmini ayarlıyor da diyebiliriz. Bu ayar aslında kadının o sezgisel gücünün artmasına, sezgisel gücünü kullanmasına da yardımcı oluyor. Başka videolarımda söylüyorum, biliyorsunuz adet öncesi dönemde kadının sezgisel gücünün çok yoğun olduğu dönem ama buna açık olursak işte hayıt tohumu bize burada desteklemiş oluyor. Sezgisel yönümüzü de güçlendiriyor. İkinci tıbbi bitkimiz aynı sefa. Latince calendula, Latince isminin manası da çok manidar. Ayın ilk günü anlamında. Aynı sefa rahim dokusunun yenilenmesini, enflamasyonu azaltarak rahim dokusunun yenilenmesini kolaylaştırıyor. Biliyorsunuz adet döneminde rahim dokusunun üst tabakası dökülürken alttan yeniden yeni tabaka oluşuyor. İşte buradaki enflamasyon sürecini azaltarak rahim dokusunun yenilenmesini de kolaylaştırmış oluyor. Aynı sefanın ismi gibi enerji dili de çok manidar. Dişil enerjinin yumuşaklığını ve şefkatini hatırlatan bir enerjisi var. Toprak anadan kadına şifa olan bir diğer bitki de biberiye. Bu gizemli bitkiye kadın enerjisini yükselten bahar rüzgarı da diyebiliriz. Belki de en çok tanıdığımız, bildiğimiz, kullandığımız biberiye bitkisi. Baharat olarak kullanıyoruz. Hani daha çok ette, balıkta falan kullanılıyor. Benim elimin altında varsa ben her şeyi koyuyorum. Salataya, çorbaya, zeytinyağlıya, etliye. Muazzam bir aroması var. Peki bedende ne yapıyor? Kanı hızlandırıyor, ruh halini dengeliyor, enerjiyi arttırıyor, zihni canlandırıyor. Özellikle adet öncesi dönemde daha böyle içine kapanık olan zihin dış seslerle de iyicene karmaşıklaştıysa içinde dengede kalabilmesi için zihnin canlanması son derece kıymetli. Yani kadının bu dönemde tükenmiş enerjisine can suyu olur. Ama lütfen şöyle anlamayın, enerjimizi arttıracağız, hadi hurra yarışa devam değil. Bu dönemde iç dünyanızda çekilebilirsiniz, kendi kendinize kalabilirsiniz. En faydalısı da kendi değişim süreçlerinizi başlatmanız için gerekli enerjiye aslında destek olacak. Sadece dış dünyanın beklentilerine cevap vermek için enerjimizi arttırmıyoruz. Kendi ihtiyaçlarımızı fark etmek, değişim yolculuğunda adım atmak için bizim de enerji ihtiyacımız var. İşte biberiye burada bu dönemde sizi destekleyecek tıbbi bir bitki. Son bitkimiz civan perçemi. Rahimle konuştuğu söylenen bitki civan perçemi. Sağlıkta kullanımı milattan önce dördüncü yüzyıla kadar dayanıyor. Hatta tıbbın atası Hipokrat kadınların adet döngülerinde civan perçemi kullanılmasını tavsiye etmiş. Günümüzde modern tıbbi yöntemlerle de ve çalışmalarla da civan perçeminin kadın sağlığında, özellikle döngüsel ritminde faydalarını gösteren çalışmalar var. Civan perçemi ne yapıyor? Kas spazmlarını azaltıyor. Biliyorsunuz adet döneminde rahim kasılıyor, bir miktar kasılıyor. Rahim kas dokusuydu. Kasılırken üstteki atılması gereken vakti dolan tabakayı, yenilenmesi gereken tabakanın üst kısmını atıyor. İşte oradaki spazmlar bazı kadınlarda, hassas olan kadınlarda, bu kasılmalara hassas olan kadınlarda Ağrı meydana getirebiliyor. Bel ağrısı, kasık ağrısı. Tabii bu ağrılar da bütün bedeni keyifsiz hale getiriyor. İşte civan perçemi bu spazmları azaltarak daha rahat bir adet dönemi geçirmenizi sağlıyor. Civan perçeminin enerjisi de çok manidar. Bir rahimle konuşan bitki dedik ya, rahimle aslında kadını yaşama bağlayan, insanı yaşama bağlayan, yaşamın devamlılığını sağlayan bir alan. Yani enerjisi tam kök çakraya hitap ediyor. Güven hissini uyandırıyor. En önemli, en temel ihtiyacımız olan his, güvendeyiz hissi. İşte civan perçemi bu hissi de destekleyen, doğadan bedenimize bir hediye diyebiliriz. Böyle düşünmek beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü hani bütünün parçalarıyız ya, toprak ana eliyle bize ne lütfedilmiş, ne hediye edilmiş. Gerçekten sizlerle paylaşırken ben de aynı zamanda heyecanlanıyorum. Konuştuğumuz bu dört bitkiyi nasıl kullanacağız? Nereden temin edeceksiniz? Hangi oranda kullanacaksınız? İşte işin en güzel tarafı da bu kadim bilgilerin teknolojiyle harmanlanıp elimize çok güzel ürünler çıkıyor günümüz teknolojilerinden dolayı. Onlardan biri de Arifoğlu markasının hazırladığı R G L çayı tam olarak bu dört bitkiyi kapsıyor. En güzel tarafı da bunların ekstratı yapılmış durumda. Yani siz bitkiyi aldığınızda bir kısmı posa, bir kısmı etken madde yok, bir kısmı hiç faydası yok. Ama ekstratında, R G L çayının ekstratında yapılan işlem tam olarak bitkilerin, bu dört bitkinin en öz halleri alınmış. Yani siz bunu uygun dozda aldığınızda, ki dozları belirlenmiş, bunu aldığınızda bitkinin özünü almış oluyorsunuz. Maksimum fayda sağlıyorsunuz. Biyo yararlanım dediğimiz şey, yani bedenin bu üründen faydalanması en yüksek dozda oluyor. Bu çok kıymetli bir ürün, bu anlamda çok kıymetli. Çünkü ne içtiğinizi, ne kadar fayda sağlayacağınızı biliyorsunuz. R G L Arifoğlu'nun, Arifoğlu yetmiş yılı aşkındır bu alanda çalışan bir firma. Kadınlara doğadan gelen şifayı da sunmak adına hazırladığı bir ürün. Bu videonun da sponsoru aynı zamanda Arifoğlu. Bu anlamda bu ürünü sizlerle paylaşmak beni mutlu etti. İnşallah size de şifa olur. Tabii ki doğadan gelen şifa kaynakları sadece bunlar değil. Pek çok şey bizim bedenimizi tanıyor. Mesela trilyonlarca uzaklıktaki güneş bizim bedenimizi tanıyor. İşte cildimize geliyor. D vitamini sentezliyor. İşte şu an denizin kenarındayız. Oradan gelen yosun kokusu, oradaki iyot kokusu tiroidimde bir şeyler yapıyor. Bu bütüncüllükte baktığımız zaman yaşama, yaşamı anlamanın sevincini de biraz yavaş yavaş hisseder oluyoruz. Yaşamın sevincini anlamak için de o döngüsel ritme böyle güzel dokunmak, güzel bakmak, oraya eğer ihtiyacımız varsa desteklemek çok kıymetli. Belki başka videolarımızda başka kaynakları da konuşuyor olacağız ama bu videomuz böyle olsun. Son tahlilde kadın bedenindeki ritim yaşamın kendisi. Adet sağlığın tam olarak göstergesi. Ritim durursa, ritimde sıkıntılar olursa aslında yavaş yavaş hayat da durur. Onun için ritmi desteklemek, ritimde kalmak, ritme bir bilinçle bakmak ve ihtiyacımız varsa buradaki sıkıntıları çözmek kendimize karşı sorumluluğumuz. Sevgiyle kalın.